Soltech, son derece kompakt solar paneller gibi yenilikçi ürünler üretmektedir. Atlas Copco'nun yeni G A V S D Plus kompresörü de böyledir. Kompakt ve yenilikçi. Enerji sınırlıyken doğanın gücünü kullanmaya ihtiyaç duyarız. Bu şamandıraya solar panellerle enerji sağlanmaktadır. Birçok endüstri için yol gösterici olabilecek yaratıcı bir çözüm Belçika merkezli Soltech isimli şirket tarafından yapılmıştır. Ürünleri doğal kaynakları akıllıca kullanmaktadır. Soltech yirmi yıl önce faaliyete geçti. Başlangıçta temel olarak bağımsız güneş pili sistemleri ürettik. Artık şebekeye bağlı sistemler de temin ediyoruz. Burada gördüğünüz paneller faaliyetlerimizin önemli bir kısmını oluşturmaktadır. Bu güneş pili modülleri binaların çatılarına ya da duvarlarına entegre edilmektedir. Bu ticari park, Soltech'in solar panellerini kullanan sürdürülebilir bina işlemelerine adanmıştır. Fakat güneşin enerjisini elde edebilmeniz için ihtiyacınız olan havadır. Soltech, bir G A yedi V S D Plus kompresörü gururla kullanmaktadır. Eski G A on iki V S D Plus cihazlarıyla değiştirilmiştir. Soltech, yeni G A V S D Plus kompresör teknolojisinden haberdar olduğunda bu fırsatı kaçırmak istemediler. Kompakt fakat güçlü olan yeni kompresör artık yedek olarak kullanılan eski cihazın yanına monte edildi. Soltech'te basınçlı havaya yönelik değişken bir cihaz bulunmaktadır. Bu G A V S D Plus ihtiyacı mükemmel karşılamaktadır. Aslında o kadar güçlü ki on bir kilovatlık eski kompresörü yedi kilovatlık bir modelle değiştirebilirdik. Soltech'in büyük tutkuları var ancak ürünlerinin küçük olması gerekmekte. Boyut önemlidir. Boyutun önemli olduğu çeşitli uygulamalar üretmekteyiz. Örneğin yol boyunca görebileceğiniz parametreler ya da acil durum telefonları. Alan açısından imkanlarınız kısıtlıysa yardımınıza koşuyoruz. Yeni G A V S D Plus kompresörü kompakt halinde üretmek Atlas Copco'nun temel hedeflerinden biriydi. Alan değerlidir. Bir şehri ele alın. Bina alanları değerli bir kaynaktır. O yüzden yukarıya doğru inşa ederseniz tek katlı binalar yerine gökdelenleri inşa edersiniz. Biz de aynısını yaptık. Yeni kompresör dikeydir.
Bu kompresörün dikey yapısının birçok avantajı bulunmaktadır. Öncelikle kompresörü daha kompakt hale getirir. Ayrıca dikey düzenleme, aktarma mekanizması boyunca optimal yağ akışını sağlamaktadır. Ve son olarak önemli noktalardan bir tanesi de bu yenilikçi dikey yapı sayesinde kompresör daha uzun bir hizmet süresine sahiptir. Kompakt çünkü ince, çünkü hiçbir fazlalığı yok. Aldığınız şey ihtiyacınız olan şeydir. Tasarımı da kompresörü daha dayanıklı kılmaktadır. Tüm bu avantajlar Soltech'in duymaktan mutlu olduğu şeylerdi. Artık yoğun biçimde G A V S D Plus kompresörün ilettiği kaliteli basınçlı havaya güveniyorlar. Zemin alanı kazandıran kompakt tasarımı ek bir kazançtı. Kompakt tasarımı sayesinde bu yeni makineyi mevcut kompresör kurulumuna entegre etmek çok kolaydı. Atlas Copco G A V S D Plus kompresörü birçok büyük fikri küçük bir pakette birleştirmektedir. Bu makineyle gidilecek tek yön yukarısıdır.